لهم أجرا كريما. أرسلناك شاهدا ومبشرا من الله فضلا كبيرا والمنافقين فضلا كبيرا ولا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم.
Bugün Özgecan'ın vefatının yedinci yılı. Bütün öldürülmüş, katledilmiş kadınlarımızın mekanı cennet olsun, kabirleri pürnur olsun diyorum.
Yani ilk günkü acımız hep aynı, yani hiç bitmiyor. Her saniye, her dakika içimizde o acı bizim. Çok kötü bir duygu. Allah kimsenin başına vermesin diyorum. Allah kadınlarımıza yardım etsin diyorum. Yetkililerimize hep seslendik. Devlet büyüklerimize hep seslendik. Ama biz demek ki sesimizi duyur- duyuramamışız. Duyursaydık demek ki bu kadar kadınlarımızın hiçbirine, çocuklarımızın, evlatlarının hiçbirine eline dokunulmazdı. Allah hepsine hepinizden razı olsun. Unutmadınız Özom'u. Unutmayacağınızı da biliyorum. Çünkü Özom suçsuzdu, günahsızdı. Dolmuşa binip evine geliyordu. Yani garipti, masumdu, akıllı kızımdı. Yani bütün gençlerimizin, kadınlarımızın, çocuklarımızın Allah yardımcısı olsun diyorum.